Herkese merhaba arkadaşlar. İlk videomuz. Biraz heyecanlıyım şahsen. Şu an arkadaşlar hesap tanıtımı videosu yapmak istedim ilk videomuzu. İlk videomuz yani hesap tanıtımı videosu olsun istemiştim. Şöyle bir saniye arkadaşlar. İşte ben seviyemde kazanalım. Evet arkadaşlar, bütün karakterleri 600 kupaya doğru kasıyorum. En düşüğüm 550 kupa yaptım. Kostüm açısından çok da güzel bir hesabım yok. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmada kasacağımız karakter Pem'e 600'e kasıyoruz. Kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle TMKG gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Evet yani gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar arkadaşımızı davet edelim mi acaba? Boş verin arkadaşlar. Sonra yaparız. Birkaç maç oynamak istiyorum. Birkaç maç oynayacağım sadece. Bir maç oynayalım. Hadi. Arkadaşlar Mobizen kullanıyorum. Normalde Mobizen kullanmayacaktım ama ilk videom olduğu için şey bulamadım. Uygulama bulamadım maalesef. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir video fikri, çok güzel video fikirleri var aklımda. Eğer abonemiz yükseldiği zaman çok çok güzel videolar gelecek. Hem de çok güzel. Tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel videolar var. Kimse merak etmesin arkadaşlar. Bu videoları daha önce kimse yapmamış gibi düşünebilirsiniz bile. Düşünebilirsiniz reis. Evet arkadaşlar, öldük maalesef. Şu anda arkadaşlar heyecanlı olduğum için çok kötü oynadım. Rico var aşağıda. Sıkıştı maalesef. Maalesef maalesef yapacak bir şey yok. Eksi yersek bir şey olmaz ilk maçtan arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Pam zaten ben çok iyi oynadığımı söyleyemem arkadaşlar. Pam ben pek de sevdiğim bir karakter değil şahsen. Biraz daha sesli konuşmam gerekiyor galiba. Yoksa sesim gelmeyecek. Evet, bir Brock geldi yanımıza. 7 seviye bir Brock. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Evet arkadaşlar, bayağı iyi durumdayız şu anda. Şöyle arkadaşlar. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Rosa'ya biraz artistlik taslayalım mı? Buraya Piper'la mı girdin cidden? Oha, buraya da Piper'la girmezsin değil mi? Yuh yani. Buraya da Piper'la giren ne bileyim yani. Ne bileyim işte. Bunun 7 yükü var. Ne yapıyorsun sen? Eksi yemeye doyamadık maalesef. Tek mi girsem? Savaş topu mu girsem? Hesaplaşma mı girsem? Ya hiç bilmiyorum ne yapacağız ki şimdi. Çok fazla yani saçma oluyor böyle. Yani yapacak bir şey yok şu anda. Bayağı bir eksilik de Daryl mı değil ya. Çok da güzel pemdik. Ben videoyu birkaç saniyeliğine durduruyorum ve güzel bir şekilde kupa kasacağım. Durduruyorum şimdilik.
Evet arkadaşlar, 594 kupaya kadar getirdim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, size şöyle bir şey söyleyeyim. <clears throat> Videolara eğer ilgi gelirse yapacağım şeyi ben size söyleyeyim de. Eğer arkadaşlar videolarıma ilgi gelirse ben kostüm aldığım videolar gelecek. Kutu açılımı videoları gelecek. Sadece öyle maç yaptığım videoları çok saçma geliyor bana şahsen. Şöyle arkadaşlar, şuradan seni de alırız. Reis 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 reis, yavaş. Sen kimsin be? Benim yanımda bu arada Altınel Bel mi? Belle mi? Altınel Belle var arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Altınel Belle var. Altınel Belle. Acaba bu kim? Profiline bakacağım ben bunun arkadaşlar. Kesin profiline. Benim bunun profiline bakmam lazım. Oha nasıl? Tamam, öldü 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 öldü. Leon ölmedi mi? Ölmedi mi? Oha, ama bu arkadaşlar adam oynuyor, bizim adam. Bizim oyuncu oynuyor şahsen. Yani ben öyle düşünüyorum. Ölme sakın Allah rızası için, bir saniye kala adamsın. Adam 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 adam. Tek attılar ama kalan takım sayısı 4. Bizim üstümüze gelmeyin. Bakın videoyu durduruyorum. Yük kupa kasıyoruz. Ama videoyu geri açınca ihanet ettim şu anda ben takım arkadaşıma gerçekten. Neyse. Bari arkadaşlar kalan takım sayısı 3 olsun, bizi öyle öldürsünler de. Ha aferin, o çok iyi çok iyi çok iyi. Üçüncü olduk da ben şu Belli'nin profiline bakacağım. Arkadaşlar aşk günlüğüne bir bakalım. Şöyle arkadaşlar. Aynen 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 aynen. Arkadaşlar son maçımızı gösteriyor ya. Yani şey göstermiyor. Arkadaşlar bu maçta böyle yanımıza güzel bir mic verdi. Profiline de birazdan bakarım. İyi oyuncu verdi yani. Profiline de bakalım bir onun. Ya, hayır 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 hayır. Savaş niye? Oo, 30.000 kupa. Bu gayet iyi. Çok çok iyi olmuş. 30.000 kupa adam gelmiş. Peki arkadaşlar şu son şiir. 24.000 kupa. Çok iyisin. Çok iyisin. Ama kupan az diyelim. Gayet iyi.
Biraz çok kısık konuşuyorum arkadaşlar. İlk videom olduğu için yani ses ayarını tutturamıyorum maalesef. Özür dilerim bunun için sizden. Arada bir çok kısık konuşuyorum. Çok sessiz konuşuyorum. Onun için özür dilerim. Neyse, kostüm videoları falan istiyorsanız videoya like atın falan. Öyle işte. Yeteri kadar ilgi gelirse, yani benim istediğim kadar ilgi gelirse Serseri Mortis alma videosu gelecek sezon. Yani bir böyle 40-45 gün sonra falan Serseri Mortis falan alacağım bu hesabıma arkadaşlar. Yani Serseri Mortis Karanlık Mecha Crow videosu bir ay sonra falan gelir. Eğer çok istiyorsanız. Mecha Crow aldım. Gel. Seni düşlemek, kalbimi özlemek gibi seni. Evet arkadaşlar. Bizim Mike oynamıyor. Bizim Mike oynamıyor. Oyna. Oyna kardeşim. Son anda kaçırdım arkadaşlar tiki. Şöyle boyu alabilir miyiz? Hayır, hayır, hayır. Ultimizin olmasına gayet az kalmış. Arkadaşlar burada şu anda can basmaktan başka yapacak bir şey yok. Hayır, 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 hayır. Ya bu tiklerden çektiğim ne benim? Dislike atalım da bari tiklere. Biraz geride durabilirsin. Tik seni öldürmezsen bugün ben uyuyamam. Abi ya. Tik. Mal oyunculara bak sen. Çok mal oynuyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kendimi... Hayır. Neyse arkadaşlar, buradan can basayım diyecektim de. Tik sen ne yapıyorsun ya? Nasıl tik oynuyorsunuz siz? Çok kötü oynuyorsunuz bence. Ama abi konuşmak istemiyorum ben. Çok kötü oynuyorlar ama ikisi bir arada sıkıştırınca maalesef öldük. Öldüm daha doğrusu diyelim. Yine aynı oyuncu geldi arkadaşlar. Çok iyi. Aferin sana. Çok iyi bir oyuncusun biliyor musun? Allah Allah, oynamasını bilmiyorlar. Nasıl 600 kupa karakter, 600'e kadar karakter getiriyorlar onu da anlamış değilim ben. Ha, anladınız mı? Hiç anlamış değilim onu da. Stu'yu da alamadık. Aferin sana. Mük bir oyuncusun. Çok iyisin. Aferin, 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 aferin. Edgar'ı almana yani. Beğendim, beğendim. Edgar'ı iyi aldın kanka. Sana böyle bir like verelim.
İşte şurada pusucular var. Biliyordum, biliyordum. Biliyordum orada pusucular olduğunu ama tam çalıyı kontrol ederken maalesef yani içeceğini alıp beni öldürdüler. Yani maalesef diyelim. Öldüreceksin ama onu. Aferin, aferin, adamsın. Adamın dibisin. Şimdi arkadaşlar ondan intikam alacağım ama bakalım. Bakalım. Şurada biraz pusalım isterseniz. İsterseniz biraz pusalım. Pusuyoruz, pusuyoruz. Ve bu arada arkadaşlar video 9 dakika olmuş. Oha, ne ara oldu? Neyse şu maç bitsin de biz şunu 600 yapalım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımızı tanıttık. Kaç kupa olduğumuzu, kulübümüzü, her şeyimizi tanıttık. Hadi bir takım daha ölsün de biz şuradan bir ikinci olarak çıkalım. Videoyu bitireyim. <laughs> Aferin aferin. Arkadaşlar üçüncü takım güçlü olan takıma saldırdı diyecektim de saldırmamış. Buradalar. Ve arkadaşlar hesaplaşmamıza kaldık. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İlk videomdu gayet iyiydik. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım. İnşallah iyi oyuncu. Yani bu videoya like atmayı da unutmayın. Kanala da abone olun. Görüşürüz. Ve bay bay.